Arkadaşlar bugün yine çok güzel bir video ile karşınızdayız. Bugün gördüğünüz gibi iyi pizza güzel pizzaya başlıyoruz. Evet, şu an yeni başlıyoruz bu arada. Evet, yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Niye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle şey? Evet, olur. Una mı? Peynirli pizza yap da görelim o zaman. Altı dilim soslu ve peynirli, tamam. Yaparım. Biliyorsam. Buraları geçelim. Direkt herhalde şuraya peynir koyacağız. Bir üstüne. Evet, oldu. Çok güzel bir peynirli pizza. Neyse şunu geçirelim bakalım. Ama şöyle bir şey de varmış. Neyse bunu belki sonra yaparım. Evet, bir de şöyle altı dilime böleceğiz. Çıkacağız şöyle. Dört. Altı dilime de böldük. Ve vallahi abi nasıl? Mükemmel. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Asla usta fırıncı olamayacaksın diyor. Tamam, merhaba, burada yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek güzel. Peynirli pizzanızı deneyebilir miyim diyor. Yine altı dilime böleceğiz. Şimdi şöyle sosumuzu koyalım. Peynirini de koyalım şöyle. Şöyle fırına atalım. Şuradan altı dilime böleceğiz. dört, altı. Evet. Artık lotoyu tuttursam kendi özelliği başarısı okuyayım. Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamura hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok. Yani normal hamur istiyor bizden. Şöyle. Neyse bundan da ne yapacaksa artık. E, bölmeye de gerek yok dedi. Şöyle direkt verelim abi. Nasıl yaparsın bana o kadar mükemmel bir pizza? Ye, bu pizza değil ki, hamur bildiğin. Neyse, selam, bir peynirli pizza lütfen kesmeyi unutma tamam. Yine peynirli pizza yapacağız şöyle. Pizza. Peynirini de koyalım. Tamamdır. Şöyle. Keselim.
Evet, dans eden ayılar var ya işte işte. Tamam, sana bir paketim var. İmzaya gerek yok. Tamam diyelim. Açalım paketi. Sevgili fırıncı, Dünya Pizza Derneği D P D'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir MyPad. Bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası yarışmalara katılabilirsin. Keyfini çıkar. En içten dileklerimizle D P D. Tamam. Buraya da dango basmışlar. Şuraya basıyor. Burada e, tam ilerleme böyle bölümler. Evet, şunu kapatalım. Başarım diyelim. Tamam, kabul et. Tamam. Neyse, birinci gün güzeldi. Evet. Evet, tamam, haberlere geldik. Pizzeria'nın içinde pizza kelimesi yok. Neden umursamıyorsunuz ve bunun suçlusu kim? Cevabı sizi şaşırtabilir. Bir başka haberimizde dört Nalzen festivalleri yaklaştıkça milliyetçi müşteriler midelerini muhteşem mezeler için hazırlıyor. Şehirde yeni bir pizzacı açıldığına dair yerel bir ihbar aldık. Pizza dünyasına hoş geldiniz. İşte ince sonunda bir dilim kapmak için sabırsızlanıyoruz. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza. Evet, şöyle geçtik. Peynirli pizzalar iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerde ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki sucuk. Görelim bakalım. Evet. Sucukluğunu görelim o zaman ve evet, sucukluğunda peynir ve sos da var. Çaylak. Altı eşit dilim. Bebe dilimleri görmek istemiyorum. Şimdi sana göstereceğim. Neyse. Şöyle peynirleri koyduk. Sucuğunu da koyalım. Evet, tamam. Malzeme eklemek çok kolay. Sadece on sekizine ihtiyacım var. on ikisi dışında ve altısı içine. Ha, tamam. Şimdi şöyle yerleştirelim. Tamamdır. Şimdi şunu şey yapalım. Tamam, geçiyor fırından bu. Tamam, şunu hızlandıralım bir.
Şöyle böyle. Evet, vay be, bu gerçekten bir pizza dermişim. Asla usta fırıncı olamayacaksın diyor. Neyse boş verelim bunu. O sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları bir pizzanın üstüne koyar mısın? Tamam. Sucuklu pizza istiyor galiba bu. Şöyle salçasını koyalım. Tamam. Şu peyniri de koyalım. Şöyle. Pizza zaten çok hızlı bir şekilde geçiyor. Ver bakalım teyze. Hayatımın geri kalanında yiyeceğim hiçbir pizza bunun kadar iyi olamayacak. Tamam. Üzerinde sos olmayan peynirli bir pizza alabilir miyim? Lütfen peynirin kenarlarına kaldığından emin ol. Yani sos olmayan peynirli pizza direkt peynir herhalde, değil mi? Hamura peynir. Tamam. Hamura sadece peynir koyacağız o zaman. Ben öyle anladım. Şöyle. Allah ne dedi? Hamura peynir koy. Evet tamam. Altı dilime böl dedi. Koyalım şu fırına. Tamamdır. Ablaya da bir tane peynirli pizza verdik. Söyle pizza söyle bana bir şeyler diyor işte. Selam, bana bir pizza lütfen. Ne? Doğru, aşk mıyım neyim? Sucuklu olsun. Sos peynir ve sucukta. Sos peynir ve sucuk dedi. Şöyle direkt sos koyalım. Peynir de koyalım. Sucuğu da yayalım şöyle. Tamamdır. Bir şuradan geçecek. Onu bekleyelim biraz. Hadi. Şunu da altı dilime bölelim. Hmm, leziz. Zaman ayırıp bana tekrar sordun ve siparişini doğru hazırladığın için teşekkür ederim. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Tamam diyelim. Sucuklu pizza istiyor.
Şu sucuklu pizzayı yapalım bari. Tamam, şu sucukları da koyalım. Tamam, şunun gelmesini bekleyelim. Tamam, böyle demiş mi? Tamam, böyle istemek şöyle. Al abi. Bu pizzayla bir bütün oldum. Evet, çok seviyorlar vallahi pizzaları. Neyse. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.